Şimdi ne dikersek dikelim. Büyük, küçük, kadın, erkek, çocuk, genç fark etmiyor. Pantolon, etek, elbise. Bizim şu düz boy ipliği çizgimiz kumaş yerleştirirken çok önemlidir. Genelde ucunda ok işareti olur. Zaten kalıbı çıkarırken de mutlaka düz boy işaretini yazarız. Bunu biz düz, kareli, çizgili hiç fark etmez. Mutlaka düz boy ipliğine göre yerleştirmemiz gerekiyor. İlk önce büyük parça yerleştirilir, sonra küçük parça yerleştirilir. Ama şu an biz göz kararı az önce yaptığımız için ben bunu şöyle yerleştirdikten sonra tabii kalıba çok uygun bir yerleştirme de olmuyor bu. Paçayı daralttık. Onu da şimdi göstereceğim. Niye daralttık? Çok geniş geldi bize paça. Daha önce bu kalıbı çalışmıştık. Şuradan. Bunda da yanı dikişsiz olacağı için şu kumaşın en ortasını koydum. Paçayı buraya 25, buraya 25 verdim. Ama arka daha geniş olur ya, 27-23 de verebilirsiniz. Ben şimdi yanı dikişsiz olduğu için bunu böyle koydum. Şimdi neye göre bak, bu düz boy iplik çizgisi ya. Ölçüyorum burayı 19 santim. Burayı ölçtüm 19 ya. Kenara, kumaşın kenarına paralel olacak. Kenar kenara, kenar kenara. Burayı da ölçüyorum 19 santim. Bu düzgün yerleşti.
Tamam, şimdi.
Şimdi şuna geliyorum. Biraz burada bir minik daraltma ağdan dolayı yapıyorum. Şöyle, tamam mı? Ama ben onu şuradan vereceğim birazdan. Şimdi nereye ölçeceğim? Bu çizgiyi buraya, şu çizgiyi şuraya ölçeceğim. Doğru yerleştirip yerleştirmediğimi anlamak için 52 ölçtüm. Bakıyorum 48, 52, 52, bir saniye şuraya denk gelecek. Tamam. Bak şimdi bel iyice böyle burada incelmiş gibi gözüküyor ya. O payı oralardan vereceğiz şimdi. Kapatabilirsin.